Değerli dostlarım, her insanın her an elinde iki seçeneği vardır. Mutlu olmak veya mutsuzluk. İnsanlar mutsuz olmayı tercih ediyorlar. Çünkü o bir yatırım. Bu seçim ileri yaşlarda değil, ta bebeklikte alışkanlık haline gelir. Ağlamayan bebeğe mama vermezler. Hasta olunca, ağlayınca ilgi artar. Çocuk ne zaman mutsuz, üzgün, kederli olsa ailenin gündemine girer. Hemen önemli hale gelir. Mutluysan hep kaybedersin. Kimse seninle ilgilenmez. Hatta güçlü görürlerse çelme takmaya, eteklerinden geriye çekmeye yeltenirler. Kıskanır, seni yenmeye çalışırlar. Mutsuzsan kazanırsın. Yanına, geç, yanına geçer, koluna girerler. İlgi ve sempati görürsün. Ama siz mutlu olunuz, mutlu yaşayınız, mutlu olmayı tercih ediniz.